Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda 11. Sınıf Matematiğin İlacı 1. fasikülümüzün 59. sayfasında bulunan trigonometrik fonksiyonların grafikleri, periyodik fonksiyonlar ve ters trigonometrik fonksiyonlar test 3'ü çözeceğiz. Birinci soruda dx fonksiyonu Dirichlet fonksiyonu olarak tanımlanmış. Bu Dirichlet fonksiyonu x'in rasyonel olduğu durumlarda karşılığı 1 olan, rasyonel olmadığı durumlarda 0 elde edilen bir fonksiyondur arkadaşlar. Buna göre ifadelerden hangilerinin her zaman doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülde x bir rasyonel sayıysa x'in r fazlasının Dirichlet fonksiyonuyla x'in Dirichlet fonksiyonunun karşılığının eşit olduğu söylenmiş. Arkadaşlar sonuçta x rasyonel olduğu sürece karşılığı 1 olacak. Dolayısıyla x'in yanına herhangi bir rasyonel sayı eklediğimizde de, ki bu rasyonel sayı ne olursa olsun bakın r olarak tanımlanmış, yine dx ile aynı sonucu yani 1 değerini verecek. Dolayısıyla bu fonksiyonun periyodunun bir r rasyonel sayısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bu her zaman doğrudur. İkincisinde x rasyonel olmadığı sürece dx artı r'nin dx olduğu söylenmiş. Evet, yine bu da doğrudur. Çünkü sonuçta x rasyonel değilse eğer bunun karşılığı 0 çıkacak. Bunun yanına r gibi herhangi bir rasyonel olmayan bir terim verdiğimde yine rasyonel olmayacağı için karşılığı 0 olacaktır. Bu da rasyonel olmadığı için karşılığı 0 olacak. Dolayısıyla bunun r gibi bir periyodu bulunabilir. İkinci öncülde doğru. Üçüncüsüne baktığımızda d fonksiyonu için bütün rasyonel sayılar bir periyot belirtir. Her halükarda bakın bu zaten birinci ve ikinci öncülde bunun ispatını yapmış olduk aslında. Dolayısıyla üçüncüsünde 1 ve 2'den dolayı kesin olarak doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla 3 seçenek de doğru. Bu nedenle cevap E şıkkı olmalı. İkinci soruda arabalarda termostat motor suyunun sıcaklığını sabit tutmaya ve motorun içerisinde devir daimi yapmaya yarar. Sabit pozisyonda rölantide çalışan bir araçta yapılan motor suyunun sıcaklığının ölçümü periyodik olarak kaydedilmiştir. Ölçümlerin oluşturduğu eğrinin denklemi 22 artı 84 çarpı sin pi bölü 12 çarpı t olarak ifade edilmiş. Buna göre termostat kaçıncı dakikada ikinci defa devreye girer? Arkadaşlar termostatın bakın ilk devreye girdiği an burada 6. dakika. Sıcaklık 106'ya çıktığında termostat devreye giriyor ve suyu soğutmaya yarıyor. Bir süre sonra sıcaklık tekrar arttığında bu termostat tekrar devreye girecek. O anın kaç dakika sonra olduğu bize sorulmuş.
Şimdi bu periyodik bir fonksiyon olduğuna göre bu fonksiyonun periyodunu bulmamız lazım. Ne kadar da bir sıcaklığın yükseldiğini bulmamız lazım veya zirve noktasının nerede olduğunu bulmamız lazım. Şimdi fonksiyon sinüslü bir fonksiyon olduğuna göre üzerindeki sayının tek olması dolayısıyla periyodu 2pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri ki burada t olarak tanımlandığı için t'nin katsayısının mutlak değerine bölmemiz lazım. Pi bölü 12'nin mutlak değeri yine pi bölü 12. Birinci kesi aynen yazıp ikincisini ters çevirerek çarparsak pi'ler sadeleştiğinde 24 olarak buluruz. Arkadaşlar 24 burada fonksiyonun periyodu. Yani her 24 dakikada bir bu termostat devreye girer. Şimdi termostatın ilk kez devreye girdiği an bu 6. dakika. O zaman bir sonrakinde bundan 24 dakika sonra devreye gireceği için ikinci devreye girme anı 30 dakika olacaktır arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle C şıkkı olacak. Üçüncü soruda medcezir, gelgit dediğimiz kavram açıklanmış. Ayın çekim gücüne bağlı olarak suyun yükselip med alçalmasına cezir denir. Bu olay her gün iki defa olmakta ve oluş zamanı büyük T oluş zamanını, küçük t gün sayısını temsil etmek üzere T 12 artı sin küp pi bölü 72 çarpı T şeklinde modellenmektedir. Buna göre salı günü saat 13'te medcezir olduğunu gözlemleyen bir kişi ikinci defa saat 13'te en yakın medcezir olayını hangi gün gözlemler? Yine aynı saate denk gelmesinin hangi gün olduğu sorulmuş. O zaman bu fonksiyonun tekrarlanma sıklığına bakalım arkadaşlar. Sinüslü bir fonksiyon olduğu için kuvvetine bakalım. Bu bir tek sayı olduğundan 2pi bölü t'nin katsayısının mutlak değeri pi bölü 72. Birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirerek çarptığımızda pi'ler sadeleştiğinde 2 çarpı 72'den 144 olur. Bu 144'ü arkadaşlar hangi cinsten verdiğine bakalım. Bakın t dediğimiz oluş zamanı, küçük t dediğimizde gün sayısıydı. Yani o zaman büyük T dediğimiz oluş zamanı t'ye bağlı olarak, küçük t'ye bağlı olarak 144 günde bir olduğunu gözlemliyoruz. Her 144 günde bir. Öyleyse bir 144 gün sonrası arkadaşlar salı gününden hangi gün sonrasına denk gelir? Yani yine saat 13'te olabilmesi bunun 144 gün sonrasına denk geliyor. Öyleyse bugünden 144 gün sonrasının hangi gün olduğunu bulmak için 144'ü 7'ye bölmemiz lazım. 2 defa 14, 4'ü indirdiğimizde kalan 4 oldu. 4 ile 7 olması için bölüme 0 attık ve dolayısıyla kalanı 4 bulduk. Yani aslında salı gününden 4 gün sonrası olurmuş bu istenen gün. Salıdan 4 gün sayarsak çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi olur aradığımız cevap. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olacak.
Dördüncü soruda şekil 1'de fx eşittir sin x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Daha sonra bu grafik x bölü 2 birim sağa, bir birim aşağı ötelenerek şekil 2 elde edilmiştir. Buna göre şekil 2'deki trigonometrik fonksiyonun hangisi olduğu sorulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir grafikte eğer grafiği a kadar sağa öteliyorsanız burada f fonksiyonundaki x'ten o a'yı çıkarmanız lazım. Dolayısıyla burada pi bölü 2 birim kadar sağa öteleme yapıldığı için bu pi bölü 2'yi x'in içinden çıkartmamız gerekecek. X eksi pi bölü 2 olacak. Diğer taraftan bunu bir birim aşağı ötelemek de fonksiyonun bütününden 1 çıkartmak demektir. Şimdi bu fonksiyonu elde etmek için fx eşittir sin x fonksiyonunda x gördüğümüz yere getirelim. X eksi pi bölü 2 yazalım. Böylelikle elde edeceğimiz grafiğimiz sin x eksi pi bölü 2, bir de bundan 1 çıkardığımızda eksi 1 olacak. Sonucumuz bu. Şimdi bunu şıklarda arayalım. Fakat bu şekilde bir şık göremiyoruz. Bu nedenle bunun farklı bir versiyonunu aramamız gerekecek. Arkadaşlar esas periyotla ilerleyebiliriz. Bakın bu parantez içine sinüs fonksiyonunun periyodu 2pi olduğundan derecesinin tek sayı olması dolayısıyla 2pi diyoruz. İçeriye 2pi kadar eklemek fonksiyonu değiştirmez. Öyleyse bu sin 2pi ilave ettik artı x eksi pi bölü 2 eksi 1 olacak. Şimdi 2pi ile pi bölü 2'nin farkını alacak olursak bu 3pi bölü 2 artı x olur. Yanında bir tane eksi 1 var. Şimdi 3pi bölü 2 olduğu için sinüs fonksiyonu kosinüse dönüşür. Cos x yazarız. 3pi bölü 2 artı x 4. bölge ve 4 de sinüsün işareti negatif. Bu yüzden eksi cos x yanında da bir tane eksi 1 var. Doğru cevap buradan eksi cos x eksi 1 yani D şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.